Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın.
Saçmalama candanım, arkadaş kurbanıyım. Candan gibi yarim var, o kadar hıyar mıyım? Orhan pavyona dedi, hiç itiraz istemem. Kılı bıkmışım güya, normalde gaza gelmem. Sabah gözü bir açtım, memur arkadaş gelmiş. Sarışın arkadaşın <laughs> oturma izni bitmiş. Görmüyor mu yollar kilit? Taksi bulamam bu vakit. Metrobüse binmeyeyim, vallahi akbilim bitik. Ne desem inanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git desen de gitmeyeceğim. Selebriti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha? Ne dersin? Chateaubriand, Café de Paris. İndirme bir burada. Çok trafik var. Trafik. Sende araba var, para var. Bende akbil. Ortalık araba kaynıyor. Kamyon, trotuar, şambrel. Adieu.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz? Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın. Anneni dinlemeyip zaten evde kalmışsın. Git, bitsin artık bu geyik. Sanırsın adam Brad Pitt. Kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle git. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma Gözlerinden öperim, cevabını beklerim, git. Au revoir.
Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem, asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek. Halay başı dursana, parça bitti baksana. Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah.
Herkese cevap vermem ama sen de zorladın. Gitti yanlış anladın, gittin tribüne oynadın. Bak yanımda kimler var, kızlar buyurun ne olur.
Candan bizim canımız.
Tribün böyle olur. Normalde hiç kimseye böyle kabalık etmez.
Seni biz affetsek de Demet Akbağ affetmez.
Git, ben ağzımı açmadan git.
Demet çayla bisküvit. Daha da fazla kızmadan, sana gönül koymadan git. Bak sabrımız taşmadan, asaplar bozulmadan git.
Senden hoşlanmışmışım. <laughs> O iş öyle olmuyor. Brad bir çay koysana.
Darling demling kalkmıyor.
Candan'a yapmayacaktı.
Başına bela aldı. Hani sen rejimdeydin?
Bunlar ortada kaldı.
Bunu sana ayırdık. Mercimek salatası. Hiç kusura bakmayacaksın. Kadın dayanışması.
Dün kanalla görüştüm, duruma bakacaklar. Senin şovun yerine belgesel koyacaklar.
Duruma bakacaklar, belgesel koyacaklar. Seni hiç sevmeyecekler, sadece bizi sevecekler. Kelebekler, böcekler, senden fazla reyting yapacaklar. Daha da ısrar edersen maymuna çevirecekler. Hey!
Pır pır eder arılar, birbirini kovalar hey. Sen önce bunu söyle, sonra gel beri böyle hey.